Merhabalar. Bir düşünün, kendi dünyanızı, sevdiklerinizi, hayallerinizi, bütün bunları anlatmak için kullandığınız kelimeler ne kadar güçlü, değil mi? İşte bu kısa anlatımda LGS'de sizi bir adım öne taşıyacak o temel İngilizce kelimeleri birlikte keşfedeceğiz. Kendinizi çok daha iyi ifade etmenizi sağlayacak kelimeler bunlar. Hazırsanız kelimelerle dolu bu yolculuğa hemen çıkalım. Peki size basit bir sorum var. Hobileriniz neler? Mesela bir şeyi çok sevdiğinizi ya da tam tersi hiç sevmediğinizi İngilizce olarak nasıl söylersiniz? İşte birazdan tam da bu sorulara havalı ve en önemlisi doğru cevaplar verebilmeniz için gereken kelimelere bir bakacağız. Yol haritamız da hazır. Önce bizi biz yapan o güzel hobilerden başlayacağız. Sonra duygularımızı nasıl ifade ederiz onu öğreneceğiz. Sonrasında günlük alışkanlıklarımıza ve etrafımızdaki dünyayı nasıl anlatacağımıza bakacağız. Ve en sonunda da öğrendiklerinizle sahne tamamen sizin olacak.
Ve ilk bölümle başlıyoruz, hobiler ve ilgi alanları. Yani okuldan sonra neler yaparsınız, sizi ne heyecanlandırır? Gelin şimdi bu tutkularımızı anlatmak için kullanabileceğimiz o harika kelimelere bir göz atalım.
İlk kelimemiz team sport. Adından da çok belli aslında, takım sporu demek. Yani futbol, voleybol, basketbol gibi sporlar. Mesela rugby is a popular team sport diyebiliriz. Yani rugby popüler bir takım sporudur. Peki sizin favori takım sporunuz ne? Sırada müzik var. Music band, yani müzik grubu. Eminim sizin de hayranı olduğunuz bir grup vardır. Harika bir vokalisti ve davulcusu olan bir grubu düşünün. Cümlemiz şöyle olabilir. My favorite music band has a great vocalist and drummer.
Bu ifadeyi kesinlikle bir yerlerde duymuşsunuzdur. Hangout. Arkadaşlarımızla böyle plansız, rahatça vakit geçirmek, yani bildiğimiz takılmak anlamına geliyor. Çok samimi bir ifadedir. Örneğin, I like to hang out at the gym after school. Yani ne diyoruz? Okuldan sonra spor salonunda takılmayı severim. Ve son olarak da blog, yani internet günlüğü. Artık herkesin bir şeyler paylaştığı, kendi deneyimlerini yazdığı dijital bir köşe aslında. Hatta bu işi yapan kişiye de blogger diyoruz. Kim bilir, belki siz de bir gün kendi blogunuzu başlatırsınız.
Harika. Hobilerimizi anlatacak kelimeleri şöyle bir cebimize koyduk. Peki bu hobiler hakkında ne hissediyoruz? İşte şimdi duygularımızı güçlü bir şekilde ifade etme zamanı. Bir şeyi çok sevdiğimizi ya da hiç haz etmediğimizi nasıl söyleriz bakalım.
Hep I like demek yerine bakın çok daha havalı bir yolu var. Be keen on. Bir şeye gerçekten düşkün olduğunuzu, çok meraklı olduğunuzu gösteren bir ifade. Mesela I am keen on science fiction books dediğinizde bilim kurgu kitaplarına olan o tutkunuzu iyice vurgulamış oluyorsunuz.
İşte her şeye uyan, enerjisi tavan bir kelime awesome. Bir şeyin harika, müthiş, muhteşem olduğunu anlatır. Sadece good demek yerine that movie was awesome deyin. Aradaki farkı hissettiniz mi? Bu kelimenin kendisi bile çok enerjik.
Şimdi madalyonun öbür yüzüne bakalım.
Bir şeyden hiç hoşlanmıyorsanız, hatta dayanamıyorsanız kullanacağınız ifade çok net. Can't stand. Yani tahammül edememek. Örneğin, I can't stand loud music when I am studying. Ders çalışırken yüksek sese katlanamam. Çok net.
Şimdi bu slayta çok dikkatli bakalım çünkü burada kelimelerin zıt kutuplarını görüyoruz. Sol tarafta, o güneşli tarafta awesome ve fantastic gibi pozitif, enerji dolu kelimeler var. Sağda ise daha yağmurlu tarafta terrible ya da boring gibi negatif kelimeler. Bu karşılaştırma hangi kelimenin ne kadar güçlü olduğunu anlamak için gerçekten mükemmel bir yol.
Evet, hobilerimizi ve onlarla ilgili hislerimizi konuştuk. Peki bu aktiviteleri ne sıklıkla yaparız? Her gün mü? Yoksa ayda yılda bir mi? İşte şimdi günlük rutinlerimizi anlatmak için kilit rol oynayan o sıklık zarflarına göz atma zamanı.
İşte bu tablo tam bir kurtarıcı. Bakın, en tepede %100 sıklıkta always yani her zaman var. En altta ise %0 ile never yani asla. Bu sıralama hangi kelimeyi ne zaman kullanacağınızı anlamanızı o kadar kolaylaştırır ki. Mesela, I usually work out but I rarely go to the gym on weekends. Siz de kendi hayatınızdan bir örnek düşünebiliyor musunuz şu an?
Ve şimdi biraz sihir yapma zamanı. Betimleyici kelimelerle yani sıfatlarla anlattığımız her şeye renk katacağız. İnsanları, yerleri, hatta duyguları daha canlı, daha detaylı anlatmamızı sağlayan bu kelimelere bir bakalım.
Trendy kelimesini eminim sıkça duyuyorsunuzdur. O an popüler olan, modaya uygun şeyler için kullanılır. Yeni çıkan bir telefon modeli, bir ayakkabı, hepsi trendy olabilir. Cümlemize bakalım. He always wears trendy casual clothes. Yani her zaman modayı takip eden, rahat kıyafetler giyiyor.
Bazen sadece sakinleşmek isteriz, değil mi? İşte tam da o anları anlatan kelime relaxing, yani rahatlatıcı, dinlendirici. Sahilde yürüyüş yapmak ya da sakin bir müzik dinlemek, örneğin listening to folk music is very relaxing. Halk müziği dinlemek insana gerçekten de huzur verir.
Şimdi de bir insanı tarif etmek için kullanabileceğimiz belki biraz da olumsuz bir kelime snob. Hani her şeyi bildiğini düşünen, başkalarını küçümseyen, burnu havada insanlar için kullanılır bu kelime. Kitaplardaki veya filmlerdeki o sinir bozucu karakterleri düşünün. İşte onlar genellikle snob olurlar.
İşte bütün bu kelimelerin birleştiği o sihirli nokta tam da burası. Takım sporlarından snob insanlara, awesome anlardan relaxing müziklere kadar tüm bu kelimeler aslında sizin dünyaya olan o benzersiz bakış açınızı yansıtmanız için birer araç. Unutmayın, her yeni kelime düşüncelerinize açılan yepyeni bir kapıdır.
Ve işte geldik en heyecanlı bölüme. Şimdi sıra sizde. Bu yeni kelimeleri kullanma ve onları kendi dilinizin, kendi dünyanızın bir parçası yapma zamanı geldi.
Şimdi size küçük bir meydan okumam var. Bu akşam ailenizle konuşurken bugün öğrendiğiniz kelimelerden sadece üçünü kullanmaya çalışın. Ne dersiniz? Belki gününüz awesome geçti. Belki relaxing bir an yaşadınız ya da trendy bir arkadaşınızla hangout ettiniz. Hangilerini seçeceksiniz? Unutmayın, bilgi güçtür ama asıl sihir o bilgiyi kullandığınızda başlar. Dil konuştukça hayat bulur.